Bulunduğu ortamda fark yaratmak isteyenler için gitar vazgeçilmez bir tutkudur. Bilende de vardır, bilmeyende de. Parkta, sahilde, kampüste, kısacası her yerde elimizdedir. Çünkü farklı bir cazibesi vardır. Ve hiçbir enstrümanla aynı etkiyi yakalayamayız.
Bu devrin kızları gitarlı erkeklere bitiyor. Balıklama atlıyorlar inan.
Ya Ali bırak Allah'ı seversen ya. Gitarla kız tavlamanın modası mı kaldı oğlum? Geçti gitti o günler. Saçmalama ya.
Aşık oldum. Aşık oldum. Sesim seni tahrik ediyor.
Çok.
Seni?
Kesinlikle.
Ya seni?
Evet.
<laughs> Sizi küçük yalancılar. Benim sesim beni bile tahrik ediyor. <laughs> Parmaklarım çok acıdı.
Başka ne bestelerin var?
Bu da soru mu? Sessizliği bile çalabilirim.
Aha, çalsana bize. Süper. Çok iyi.
Ben artık gitsem iyi olur. Salaş odam, çay bardağında çorabım beni bekler.
Gitme, bulaşıklarını ben yıkarım. Çamaşırlarını ben yıkarım. Ütünü de ben yaparım. Ben ayaklarını da yıkarım. Saçlarını yıkarım.
Tamam, hadi o zaman size bir şarkı daha çalayım. Haydi lin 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 lin
Hem ben çalmasını bilmiyorum ki.
Çalmana gerek yok ki kanka. Sırtına tak gezdir yeter.
Harbi mi diyorsun?
İnan kendileri gelip teklif ediyorlar.
Bak Ali geçen de sınıfta dedin ki Amerika'da kızlar teklif ediyormuş dedin. Work and Travel'la millet Amerika'ya gitti. Şimdi balık temizliyorlar. Ayıp ediyorsun. Milleti böyle gaza getirme ya. Ben öyle gitar mitar almam. Kesinlikle almam. İnanmam böyle şeylere. Saçma. Kaça bu?
Size ne için lazım?
Salça kaynatacağım.
Ya, hayır yani bas var, klasik var, elektro var.
Ya tamam LPG'li olsun. Bunun fiyatı ne kadar?
150.
İyi sar. Sar dediysek. Ekmek mi alıyoruz ya? Allah Allah. Selam.
Selam Tahsin.
Selam Tahsin.
<laughs> Ben ve yeni gitarım <clears throat> masanıza yüzsüzce oturacağız. <laughs>
Tahsin ters.
Pardon. Yeni aldım biliyor musun? Gitaristim ben. Gitar benim her şeyim. Adeta vücudumun bir parçası.
Hangi parça?
Kol olur, bacak olur, önemli mi? Allah Allah. Bu arada sesim seni tahrik ediyor mu?
Hayır.
Seni?
Hayır.
Seni bacım?
Hayır.
Allah Allah. Beni de etmiyor iyi mi? O kıvırcık nasıl ediyor ya? Sınıfta bir tane var ya.
Onun tipi müsaitti.
Ha.
Yani.
Niye ben yakışıklı değil miyim?
Değilsin.
Değilsin.
Ama bak bunu çaldıkça insan yakışıklanıyor. Yani bana bir şans tanıyın. Misal Kıvanç Tatlıtuğ düğün sanatçılığından gelme.
Ya.
Tabii canım tabii. İlkin esmerdi o. Esmerdi, kısaydı. Oğlum Bora, git buralardan Antalya'ya yerleş, ateş yak, sabahlara kadar gitar çal.
Bora kim?
Ya gitar çalarken Bora ismini kullanıyorum ben. Tahsin pek gitmiyor. Tahsin daha çok flüttü, sazdı, onlara gidiyor. Anladın? O yüzden yani.
Bir besten var mı peki çalabileceğin?
Var. Roy Mari Faritico.
Senin mi?
Yok.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
Buradan bize geçelim mi?
Biz kalkalım.
Bir dakika, bir dakika, durun durun. Nereye kalkıyorsunuz? Size bildiğim bir parça çalacağım. Bir dakika. Bismillah. Helvacıoğlu bu. İlkokul 4'ten beri saklarım. Biraz saygılı olun. Saksı değilim ben. Gitaristim.
Here you go, way too fast. Don't slow down.
Bak delikanlı. Önce hangi gitar nerede kullanılır bunu öğreneceksin. Mesela klasik gitarla klasik kızlar tavlanır. Bas gitarla sert kızlar ve elektro gitarla da gotik kızlar tavlanır.
Lan nefes alsın yeter oğlum, ayrım yapma lan. Öğret şunu.
So what do you wanna leave? Got no words of sympathy. And if I go around with you, you know that I'll get messed up too with you.